Bu vatan bizim.
Evet.
Biz, ben saatlerce benzin kuyruğunda bekledim.
Evet.
Para var, araba var, benzin yok.
Evet.
Paran da bir işe yaramıyor, araban da bir işe yaramıyor.
Evet. Para var ama yani diyor.
Para vardı.
Evet.
Tüp gaz alacaksın, tüp gaz yok. Sana yağ alacaksın, sana yağ yok.
Tamam.
Hiçbir şey yok. O günlerden geldi Türkiye buraya.
Tamam.
Tamam. Yani biz o günlerde gördük, oradan çıktı.
Abi benim bir tek ricam var.
Çıktı, geldik bugünlere.
Bir saniye.
Biz evimizde de zaman zaman geçim sıkıntısına düşüyoruz.
Evet.
Darlığa düşüyoruz, zorluğa düşüyoruz. Hep güllü gülistan yaşamıyoruz.
Evet.
Fakat bir şekilde gene çıkıyoruz.
Tamam.
Bu, bu durumdan da evvel Allah'ın izniyle çıkacağım.
Kaç para maaş alıyorsunuz beyefendi?
Kendime yetecek kadar alıyorum.
Mesela. Mesela.
on bin lirayı buluyor benim aylık kazancım.
on bin lirayı buluyor.
Evet.
İki tane asgari ücret.
Aşağı yukarı.
Evet. Çok güzel.
Evet. Evet.
Çok güzel. Senin için hayat güzel.
Şimdi bak, sizin için hayat güzel değil dediğin zaman evet. Benim için hayat güzel.
on bin lira maaş güzel yani.
Ama herkes için hayat güzel olursa o zaman hayat güzel. Yoksa ben yedim, o yemedi.
İşte evet. Kesinlikle.
Ben gezdim, o gezmedi, o yok.
Tamam. Nerede çakışıyoruz? Ben de öyle diyorum.
Ha. Fakat sen burada geçen gün benim konuşmamı dikkate almadın burada.
Evet. Evet. Dikkat almam derken yayınlıyorum ben. Dikkate almam zaten.
Tamam. Ha, almıyorsun değil mi?
Yayınlarım zaten.
Ha.
E siz bugün konuştunuz ya.
Fakat sen evet.
Bugün konuştunuz, yayınlarım ben.
Fakat tamam ya, ayınla.
Dikkate alacaklar kimlerdir?
Ayın. Ya hepimiz alacağız.
Bir dakika, dikkate alacaklar beni izleyenlerdir.
Bak bu ülke bizim.
Evet.
İktidarlar gelip geçici, ülke kalıcı.
Evet.
Hiçbir şekilde bu ülkeyi ben kötülemem.
Evet.
Çünkü bu ülke benim ülkem.
Peki benim ağzımda kötü bir şey söyledim.
Hayır ama hemen sen orada kamerayı başkasına çevirdin o arada.
Evet. Ama ben size bir saatte muhabbet edemem.
Ben dün de geçtim.
Şimdi aynı muhabbet yapıyoruz.
Yok yok. Evet.
Kahve muhabbeti yapamam. Soru sonra soru yapamam yani.
Yapamazsın tabii ki. Heh. Şu anda durum kötü.
Öyle bir kart yok, öyle bir öyle bir kart yok, öyle bir e, ama siz açık bir dakika, açık oturuma katılır gibi konuşamazsınız ki.
Ama çıkacağız bu ülkenin bu kötü durumdan.
Sen nasıl çıkacağını söylesene.
Konuşturamam.
O kadar her şeyi konuşuyorsun ya.
Evet. Hanımefendi o kadar bilsem ben gider siyasete atılırım.
Ha. Öyleyse siyaseti konuşuyorsan onu da konuş.
Ama daha evvel kötü, daha kötü şeylerle karşılaştık. Fakat şükür Allah'a çıktık.
Söyleyeyim mi? Ben o gün ilaç aldım.
O da
yüz lira para verdim. Eskiden farkını verdiği zaman o kadar para veriliyor muydu?
Tamam, verilmiyordu.
He. E.
Hanımefendi bak, biz hastaneye iki kişi gidiyorduk.
E.
Birisi imza kuyruğuna giriyordu, birisi ilaç kuyruğuna giriyordu.
şimdi de evde bekliyorlar.
Ha.
He.
Ölümü bekliyorlar evde.
He.
Ha.
İyi dedin.
Ne?
Şimdi de evde bekliyorlar evde ölümü.
O günleri de gördük.
Ne diyor abi, saniye, ne diyor?
Vallahi ah, elini indirme, şey bu şekilde.
O zaman hastane kuyruğu dedi. Hastane kuyruğu şimdi evde geber diyor, evde öl. Buraya gelip kuyruğa girdiğin zaman siyasi bir propaganda olmasın.
Ha. Evet. Bak elini indirme de indir konuşuyor ha.
Beyefendi yetmişli yılları
Adam yaşlı
Bu yok, böyle
Aha.
konuşuyor
Adamın konuşma
yok.
ya.
üslubu, sen rahatsız olma.
O beni rahatsız ediyor. Bu şekilde konuşmam beni rahatsız ediyor.
E sen de elini oynatıyorsun. Sen de
Ben
E sen de elini
elini
yapmıyorum.
ayarını oynatmıyorsun amca.
oynatıyorsun ya.
Yok yok. Ben elimi ayağımı
Sen de elini ayarla konuşun, o karış değil.
Ya bir dakika, yaşlı başlı adam, sen ne
konuşmuyorum.
Abi sen rahat ol, konuşmaya devam et.
konuşuyorsun ya? E keseceğim işte böyle.
Evet.
O
Adamın konuşması böyle.
Dinle abi.
yetmişli yılların benzin tüp kuyruğunu suçluyor da sebebini söylesin. Sebebi neydi?
Sebebi neydi?
Sebebini ben ne bileyim, ben siyasetçi adam değilim.
Ha, bilmiyorsan
Amerikan ambargosuydu.
Ben arabamla
ha, Amerika.
Bir dakika, param vardı diyorsun.
petrol kuyruğuna, petrolün önüne gittiğim zaman benzinime, mazotuma, benzinimi almaya bakarım ben.
Bir dakika. Bak şimdi. Ben tam diyorsunuz ki param vardı cebimde.
Vardı.
Kuyruğa giriyordum, alamıyordum.
Alamıyordu.
Heh.
Şimdi şimdi mal var, param yok.
Evet, aynı şey. O günden bugün aynı.
Ne?
Mal var, param yok diyor ama.
Birinde para var, mal yoktu, biri de
Amerika'nın ambargosu yüzünden o gün benzin kuyruğu vardı, tüp kuyruğu vardı.
Şimdi ambargo yok mu amca? Hiçbir ülkeden ambargo yok mu bize?
Hayır, burada yok.
Biz ülke, şu an ülkelerden ambargo almıyor muyuz?
Ambargo yok. Ambargo yok. Hiçbir ülkeden almıyorsun.
Hiç kimse koymamış değil mi?
Hayır.
Ya şu an Amerika katsayı düşmansa düşman muamelesi yapıyor.
Hayır.
Katsayılarını yüksek e, şeylerini veriyor bize.
Ya şimdi birilerini suçlamak için Amerika'ya mı her şeyde Amerika'yı suçluyorsun.
Bir takip ediyorsun. Tamam tamam bana şunu söyle. Niye kötüye git?
Amerika'nın en iyi dostusunuz.
Tamam bir dakika kaçma kaçma dur dur dur.
En iyi dostunuz.
Biz seni dinledik bir dakika.
Amerika'nın en iyi dostunuz.
De dostumuz değil, siyasi dostumuz.
Dostunuz.
Bizim dostumuz sadece İslam'dır. Başka bir değil.
E malları hep oraya kaçırdınız.
Siyasetin dili ayrıdır. Siyasette siyasetin dili, siyasetin dili ayrı da ben şeyi merak ediyorum. Az önce söylediğin şeyi.
Neyi merak ediyorsun?
Daha az önce söyledi ya abim sen. Ee, şeylerle alakalı.
Ambargo.
Ambargo ile alakalı. Evet. Şu an Amerika'nın Türkiye'ye uyguladığı ne düşman, düşmanlar uyguladığı bir şey var onun. Neydi onun ismini unuttum. Katsayıları vardı. Şu an Amerika onu uyguluyor. Türkiye'nin dört bir yanında savaş var.
O siyasi propaganda uygulamıyor.
Ticaret yapabileceğin hiçbir ilan, alan yok.
Mesela
Afrika'ya açılmışsın şimdi. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsun.
Uyguluyorsa o zaman kanka olmayacaksın.
Kanka olmuyorum. Dünyanın en büyük gücünü, dünyanın en büyük gücüyle it dalaşı yapıyorum.
Amerika'nın kanka olmayacaksın.
Yapacak başka bir çarem var mı?
Ne iddialışı ya?
Dünyanın yüzde yirmi beş ekonomisini oluşturuyor. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Nasıl ne yapar?
Dünyanın yüzde yirmi beş ekonomisi.
Ecevit ne yaptı?
Ecevit ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı.
Ecevit res çekti, res.
Ecevit görünüşten başka hiçbir şey yapmadı.
Ecevit res çekti. Haşhaşı ekti.
Görünüşten başka hiçbir şey yok. Ne resti çekti? Hangi resti çekti?
Res çekti.
Söyle bana.
Amerika
Hangi resti çekti? Ne oldu? Söyle de az önce örnek veriyordu. Ne oldu?
gittiği zaman böyle duruyordu abi. Bak
Bir şey yok amca.
res çekti, res.
böyle duruyordu, böyle.
Ecevit'in döneminde o günden bugüne üç defa darbe geçti.
Res çekti.
Darbe. Bu ülkenin bu ülkenin en büyük en büyük suçu ne biliyor musun?
O da böyle duruyordu.
En büyük talihsizliği balık hafızalı olmamız.
Ya hükümet ortağı olduğunuz kişi size darbe yaptı. O men menfaat darbesiydi.
Hükümet ortağımız kim? Hükümet ortağım kim?
Çıkar darbesiydi.
Hükümet ortağı kim?
Beraberdiniz.
Tamam bak konuşuyoruz.
O darbeyi beraber yaptınız.
Gel gel. Atma yok, çamur yok, çamur yok. Gel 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 gel.
Sen de kenardan bakıyordun değil mi?
Gel, çamur atma yok bir dakika.
Çamur değil.
Bir dakika yok bir dakika özür dilerim. Çamur atma.
kimle ortaklardı?
Sen FETÖ'den bahsediyorsun. FETÖ'den bak.
Fethullah Gülen'le halen de ortaklar.
Tamam. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Ecevit şeyle Demirel'le bile resmi var. Ecevit'le Ecevit'e şefaat edeceğim diyeden diyen adamdan bahsediyorsun. elli yıllık bir örgüt. Örgüt. Biz ne yaptık?
Ya ha, menfaat, menfaatiniz ters.
Operasyon yaptık. Hücre dinle beni dinle. Hücrede, hücredekilerin hepsini ortaya çıkardık.
Menfaatiniz ters işlediği için, çıkarınız ters işlediği için, para için birbirinize düştünüz.
Yok gidiyor diye bırakmıyorum ben. Hücredekilerin hepsini ortaya çıkardık. Tuttuk ayakkabı kutusuna koy gömdük. Hepsini Ergenekonculara gömdük.
Ayakkabı kutularını siz götürdünüz.
Öyle nereye götürdük?
Nereye götürdünüz? Para sayma makineleri.
Hani benim liderimin, hele benim liderime bak, oturduğu bir dakika var mı yesin? Nerede yiyor bu adam?
Nereye? Amerika'da yiyor, kaçırdı.
Parayı nerede yiyor? Ha tamam nereye gitti? Daha nerede yiyor?
Paraları kaçırdı, Man Adası'na kaçırdı.
Parayı nerede yiyor? Parayı.
Mahkeme ispatladı bunları.
Nerede yiyor? Nerede yiyor? Parayı nerede yiyor?
Mahkeme, ya,
Sen paran var yiyemiyorsan o para neye yarar?
mahkeme ispatladı bunları.
Ya ne ispatladı? Ne, ne, sen e tamam ceza ödedi yüzde yüz yirmi milyar ceza ödedi iftira attı diye.
Man Adası'na giden paraları, Amerika'ya giden paraları. He. Neyi ödedi ya?
Tabii e, klozetler ve altın klozetler vardı diye yüz yirmi lira ceza ödedi. Man adası var diye ceza ödedi. Bu adamın ömrü cezayla bitti.
Bunları konuşmak için kaç para alıyorsun?
Çamur at, çamur at. Ben ben e, alakası yok vatanım.
Kaç para
Vatanın, vatanın, vatanın klavyeyle takip etmiyorum.
Doğru bir tanedir.
Bu vatanın aşığıyım, aşığı.
Doğru bir tanedir, bir tane.
yirmi yıldır bu hükümetten hesap sorarım ben.
On tane
Gece gündüz takip ediyorum.
Ne diyor şimdi? Kaç para aldın diyor benim için.
yirmi yıldan beri takip ediyorum.
Ha, o da diyor. Aynısını ben de söylüyorum. Ben de söylüyorum.
Senin sorun neydi güzel kardeşim? Abi neye cevap verdi?
Kardeş, bir dakika müsaade.
Bu diyor ki, bu diyor kaç para aldın, o da diyor kaç para aldın. Bana
Senin için mi?
Şimdi bak.
Ben seni tanıyorum. Komünist bir şeye sahipsin. Dünya görüşüne sahipsin. Beni hiç ilgilendirmiyor.
Ya olur o onun görüşü.
Şu sorularını sorabilirsin.
Tamam olabilir. O senin görüşün.
Sorularını sorabilirsin.
Ona kimse bir şey diyemez.
Herkesin cevabını dinleyeceksin. Biz burada zaten demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Herkes görüşlerini de çok rahat söyleyebilir.
Duydunuz değil mi?
Abiye yok yok hakaret etmediği sürece.
Ona bir şey yok. Sen o görüşün de olabilir.
Söyleyemiyorum.
Bu vatanın, bu millet...
Hemen cezaevine.
Yok yok öyle bir şey yok.
Hemen cezaevine.
Yemin ediyorum iftira.
De ne iftirası? O iftira bu iftira. Ya çal- çalan adamları şey büyükelçi yaptınız ya.
Hakaret edemezsin kardeşim. Benim inancıma, bak inancıma, inancıma, bu milletin değerlerine.
Çalanları büyükelçi yaptınız.
Bak çal diyorsun, bak halen de goygoyculuk bu.
Evet çaldı.
Sen gördün mü çaldığını ya?
Diyorum ki sana benim ülkemin,
Nasıl iftira?
Ne ben ne çaldığını gördüm ne çalmadığını gördüm ya.
ülkemin, ülkemin, ülkemin değerlerine.
O zaman sen yanında mıydın bunların?
Ha işte bu trollarla bu işleri götürüyorlar.
Tamam da söyle bana ne çaldığını söyle troll.
Tamam mı?
Yanında mıydın ya?
Bunlar işte
Sen ben trollüm de sen ne çaldığımı bir söyle benim.
Emin.
İftira atma.
bu memleketi yirmi yıldır yirmi yıldır soyup sovana çevirdiler.
Zan iftiradan daha ağır bir şey. Neyin vardı neyin neyin? Tam neyin vardı yirmi yıldır ya? Sen I M F'den I M F'den para alıp şey ödüyordun, maaş ödüyordun.
Şimdi dört tane tefeci ödüyor İngiltere'de.
Kime? Niye? Beş tane diyorsun, o iş adamlarından bahsediyorsun da.
Beş, bir de beşli çeteniz onlar hariç.
İş adamlarından bahsediyorsun, sallıyor. Başka bir şey yok. Bilmiyorsun.
Evet.
Gel konuş.
Türkiye bugünkü
Tamam abi senin şeyin
Gel konuş.
işinde kötü durumdan çıkacak.
doldu, bir dakika. Bak seninle konuşuyoruz. Evet.
Konuşalım, konuşalım.
Sana soralım abi.
Bir şey, bu ülke bizim.
Ne diyorsun abi? Arkadaşlar bağırdı, çağırdı, konuşuyorlar.
Bizim gideceğimiz yer yok.
Arkadaşlar, e, bu arkadaşlar haklıdır.
Evet.
yirmi senedir bu ülke, on sene, bu on sene, on senesi
Şimdi bizim sorumuz.
Sorun neydi ya? Senin sorunu anlamadık biz.
gitti.
Bir saniye.
Şu anda bu ülkenin toprak sorunu var.
Abi sorumu sorayım da.
Bu ülkeye saldırıyorlar, parçalamaya çalışıyorlar. Şu tür arkadaşlar da ona çanak tutuyorlar. Bak ben Kürdüm, tamam mı? Ağrılıyım.
Evet.
Ben bu toprağın bir, bir avucunu hiç kimseye vermem.
Aynen öyle.
Bak, Tayyip Erdoğan Bahçeli olmasa siz bu topraklarda duramazsınız.
Öyle mi diyorsun?
Utanın biraz.
Öyle mi diyorsun yani?
Bütün dünya devletleri saldırıyor bu ülkeye. Bunlar hala patates niye pahalı, soğan niye pahalı diyorlar. Ya bunun pahalı olmanın bir sebebi yok. Pahalı olmanın sebebi kör olacaksın, sağır olacaksın, mantıksız olacaksın. Niye saldırıyorlar bu ülkeye? Toprağını almak için. Toprağına sahip çıkın. Patates pahalı kim maaştır? Herkesin cebinde bile para var. Pahalılık onların yüzündedir.
Ya sen ne kadar maaş alıyorsun abi?
Benim.
Kaç para maaş alıyorsun?
Sen ne kadar maaş alıyorsun abi?
Göstereyim sana. Bak burada param var.
Tamam.
Ne kadar maaş alıyorsun abi?
Üç buçuk milyar alıyorum. Ben çalışıyorum.
E üç buçuk.
Ben devlette istemiyorum.
Çalışıyorsun değil mi? Pekala nerede? Üç
Gördük abi paranı.
Ben çalışıyorum.
buçuk nereden geliyor abi? Nereden geliyor üç buçuk? Emekli maaşın mı senin?
Emekli maaşıyla geçinmiyorum.
Çalışma abi.
Ben gidip ben gidip yatmıyorum.
Çalışma, ek iş yapma. Ek iş yapma.
Ben sabah saat altıda, akşam saat sekize kadar çalışıyorum.
Ek iş yapma öyleyse. Ek iş yapma.
Yok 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 bir dakika. Çalışmak zorundasın.
Bak Tayyip Tayyip
Bitirelim abi. Bitirelim abi.
Zorundasın.
gelmeden önce, Tayyip gelmeden önce Söyleyeceğim çok şeyler var da bayan arkadaşlar var, söyleyemiyorum.
Tamam abi, bitirelim.
Bak, bu cumhuriyet yüz senedir kurulmuş. Bunu seksen senesi boşa gitmiş.
Darbeyle onunla bununla.
Bir tane mermi yapamamışlar, bir tane fabrika kuramamışlar. Bu adam uçak yapıyor, helikopter yapıyor, yapmaya tank yapıyor, savaş uçağı yapıyor, heron yapıyor,
Tank yapıyor.
Pekala her şey yapıyor da.
yol yapıyor, hastane yapıyor, köprü, yap, köprü yapıyor, her şey yapıyor.
Ya bildiğin köprü köprü. Devletin köprüsü paralı olur mu?
Ülkenin sınırları yırtık dona dönmüş. Önce ona ayıklasınlar. Aa, o ayrı bir şey, bu ayrı bir şey.
Bu adam, bu adam
Tamam.